Nezaketle öfkenin üstesinden gel. Cömertlikle cimriliğin üstesinden gel. Ve doğruyla hilenin üstesinden gel. Buddha'nın 53 Öğretisi serisinin yeni bölümünden herkese yeniden merhabalar sevgili izleyen. Ben burayı bayağı boşlamışım. Geçenlerde fark ettim. Dedim ki aa dedim, sen dedim böyle bir seri yapıyordun dedim. Nerede dedim bunun gerisi? Çünkü güzel oluyordu yani her haftanın sonunda birer tane video yapıyordum bununla alakalı. Hem böyle bilgilerimizi tazeliyorduk. Hem bize güzel bir motivasyon oluyordu haftanın başında. Haftanın sonunda da böyle bizi dinlendiriyordu en azından. Yani beni dinlendiriyor bu tarz bilgileri tekrar tekrar anımsamak. Sizler için de öyledir diye düşünüyorum. Zaten o yüzden bu videoları yapıyorum. Ki hatırlamak çok önemli. Neden? Çünkü insan nisyandır, unutandır. Unutuyoruz. Tam böyle motivasyon zirve oluyor. İlham doluyoruz. Ama meditasyon yapmıyorsak, bunu hatırlamaya yönelik bir şeyler yapmıyorsak, tazelemiyorsak bilgilerimizi unutuyoruz. Sonra kaybolup gidiyor bu haller. Tam da bu nedenle zaten bu videoları yapıyorum. Peki ne yapıyorduk? Elimde böyle bir kutucuk var. İçinde Buddha'nın öğretisinin olduğu küçük kartlar var. Ben böyle her haftanın başına ve haftanın sonunda bir kart seçip bu kartları size okuyup üzerine de belki biraz konuşup böyle sohbet tadında videolar yapıyordum. O zaman ben kutudaki ilk kartı gene seçtim. Çok güzel bir şey gelmiş. Benim için manidar oldu. Umarım sizler için de öyle olur. İhtiyacı olan ihtiyacıyla buluşur diyerek başlıyorum. Nezaketle öfkenin üstesinden gel. Cömertlikle cimriliğin üstesinden gel. Ve doğruyla hilenin üstesinden gel. Öfke enerji barındırır. Onu fırlatıp atamazsın. O senin enerjindir. Onu fırlatıp atmak seni güçsüzleştirir. Enerjiler fırlatıp atılmak için değil, dönüştürülmek için vardır. Öfkenin nezaketine dönüşmesine izin ver. Bu simyasal bir süreçtir. Ahlaklılık değil, simyadır. Ruhun bilimidir. Meditasyon aracılığıyla öfke yavaş yavaş kaybolur ve onun enerjisi açığa çıkar. Nezakete dönüşür. Büyük bir öfke yaşadığında nezaket için olağanüstü bir potansiyele sahip olduğunu bilmek seni şaşırtacaktır. Öfke yalnızca senin büyük bir enerjiye sahip olduğunu gösterir. Öfkesiz bir insan etkisizdir. Enerjisi yoktur. Öfkelenemeyen bir insan da nazik olamaz. Cimriliği bastırma, cimriliği yok etme ama cömertlikle onu cömert bir bilince, paylaşıma dönüştür. Doğruyla hilenin üstesinden gel. Karanlıkla savaşma, ışığı getir. Bu sutranın özü budur. Negatifle savaşma, pozitifi getir. Ve pozitif dikkatlilikle gelir. Negatif zaten oradadır. Toplum senin negatifi hazırlar. Toplum için senin negatif olman şarttır. Toplum senden öfkeli olmanı, öfkeyle dolmanı ister ki savaşa, seferlere, dini, siyasi, ideolojik çatışmalara mecbur edilebilesin. Ancak o zaman insanları öldürmeye razı olabilirsin. Asla negatifle savaşma. Toplum seni negatife hazırlar. Negatifi pozitife dönüştür. Dönüşüm mümkündür. Kullanılması gereken araç meditasyondur.
Benim birazdan çıkmam gerekiyor ama aslında bununla alakalı böyle uzun uzun konuşacak bir şeylerim vardı. Şöyle yapalım. Ben size bir animasyon dizi önerisinde bulunayım bunun yerine. Çünkü söyleyeceklerim zaten izlediğim bu diziden gelen ilhamlarla kuracağım cümlelerdi. Avatar The Last Airbender mutlaka mutlaka lütfen <laughs> izleyin. Hatta ikinci serisi de var, Avatar Korra. Mükemmel bir dizi. Bunun üzerine hatta ben böyle Instagram'da böyle ufak yazılar paylaşıyorum. Çok fazla yazı paylaşmıştım bununla alakalı. Karanlıkla aydınlığı dengelemekle alakalı. Karanlık yok etmemiz gereken bir şey değil. Karanlık düşman olacağımız bir şey de değil. Çünkü aydınlık karanlıktan doğmuştur. Her şeyden önce karanlık vardı. O yüzden karanlığımızı da sevelim ama onu ışığa dönüştürmeyi de bilelim. Dönüştürebilenlerden olalım. Aydınlıkla karanlığı dengeleyebilenlerden olalım. Ve her şeyin ötesinde bir yerde, merkezinde buluşanlardan olalım. Bu konuyla alakalı sizinle paylaşmak istediğiniz şeyler varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Yazılarımı, paylaşımlarımı da takip etmek isterseniz Instagram hesabımda buralara bir yere bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.